Evet arkadaşlar, iki maç sözüm var her gün atacağız diye. Tekrar geri geldim. İki maçımızı atıp çıkacağım. Kartları pek tanıtmıyorum. Şurada demir adam var. Peşine delici, fıçıcı, bir de uçan ayı var. Buraya bir combo deneyeceğim hemen. Deliciyle. Delici bir gitsin bakalım abi. Şurada belki bir şeyler yaparız. Orada pek kattı bak hemen. Ya ben bunun kafasına şu ayıyı bırakacağım. Mecbur bırakacağım, tamam mı? Çünkü bu tarafa gelsin istemiyorum. O Pekka da buradan şuraya alır mı? Alır mı? Alamaz mı? Alamaz gibi. Tamam, güzel. Çok iyi abi. Çok iyi tuttuk orayı ya. Aa, araba bıraktı lan bu. Ha, bu kötü oldu işte bak, attığı araba var ya. Neyse, o onu alacak, biz bunu alacağız abi. Yani bu iş karşılıklı, yapacak bir şey yok. Yani ben o kuleyi satarım yani. Çünkü bu arabayı bıraktığı zaman, tamam mı? Şimdi bunu koyacağım buraya. Araba dönecek. Bize vuracak bir tane daha. Ne oldu? Bize vurdu. E bu adam istiyor ki durmadan bu tarafa oynayalım. Yani saldırı yapalım sürekli herhalde. Gereksiz oyun <laughs> yani. Hiç keyif almadığım bir oyun oldu. İlk maç bu vaziyetteydi. Şu ikinci maçı atalım ya. Bir size kartları göstereyim de. Siz bu işe hakimsiniz. Buradan bakın, orduyu bu vaziyette ayarladım. Daha yeni yaptım bunu. Bir de tam olarak anlamlarını bilmediğim için şurada 4 yazıyor mesela. İksir herhalde bu gücü. Yani bunu bilen varsa yorumlarda bana bir anlatsın. Bir de deste oluşumunda yardımcı olacak arkadaşlar gelsin buraya. Bize yani. Bakalım abi, ikinci maçı da atalım da. Bu arada 6000 küsür kupalara çıktık. Yani o da kötü değil. Şu an büyücüyü kullanmıyorum. Bu 5 istiyor diye bunu çıkarttım. Şuradan hemen ikinci maçı yapalım. Videomuza son veririz. Evet. Bakalım. Abi bu adamın canı 3052, bizimki 2786. Bu neye göre belirleniyor acaba ya? Şimdi buradan bir şeyler attı geliyor bize. Yani buraya şunu bırakayım ben ya. Bence. Buraya da şunu atalım abi. Buraya okçu bırakacağım. O mızrakçılar var ya şunlar. İyi vurdu kuleye ha. Bak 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 bak. Abiye bak. Şunu basayım da. Ha, top attı. Acilen 7 iksir yapmam lazım. Şuraya köstebek mi atsak? Bunu uçsun. Evet. Çok güzel. Çok iyi oldu da. Bakalım. Buraya bir de Pekka koyalım. Heh, şu yarasalar kuleye vurmasın en azından.
Bak şimdi getiriyor bizim kılıçlı adamlar. Şu elinde de bir şey yanmış sopayı. Sobacı herhalde bu sobacı. Kömürün eksik oğlum. Kömür at biraz sobaya. Baksana nasıl geliyor. Cayır cayır. Şimdi buraya bir fıçı gönderebilirim bence. Tamam mı? O goblinler çünkü ona vuracak. Abi 2 iksir lazım. Gözünü seveyim ya. Heh. Gelmedi ki gene. Aldık mı o kuleyi? Alamadık. Çok iyi. Köstebekle alırım herhalde orayı ya. Burayı zaten tutamayacağım. Şu şeyi. Çünkü onu tutacak bir şeyim yok abi. Bir okçu atayım şuraya ben. Tutabilirmişiz aslında da. Yanlış oynadık burada ya. Sağlık olsun. Bir win bir loss. Bu kadarlık yeter bugünlük. Hadi bir maç daha atalım ya. Bakalım kim win alacak, ona göre bitiririz. 3 maç atalım bari. Yine 3052'li bir abimiz geldi bakalım. Buradan okçuyu bırakalım. O okunu atsın. Buradan demirci gitsin. Buradan fıçıcı. Buradan köstebek. Pekka'yı vururken biraz hasar verirler belki. Şimdi şuraya biz şunu bırakalım. Ben bunun bana vurmasını istemiyorum çok fazla. Bu iki kuleye de güzel hasar verdim çünkü. Dur bakalım. Fırıncı ne yapacak? Buraya prenses bırakayım mı ya? Olur aslında ha. Baştan niye yapmadık ki biz bunu? Yani prensesi boşu boşuna şimdi oraya şey yaptık. Bunun kafasına bir pekka indireyim. Tamam mı? Şuradan şövalye gitsin. Adam gene çılgın sakızcıyı gönderdi. Abi bu adam tehlikeli gibi. Şuraya bir şunu indireyim, bunların hepsi ölsün. Şimdi biz de oynamamız lazım artık. Bu böyle olacak iş değil çünkü. Şimdi o fırıncıyı attı. Bir daha uç. Çok iyi. Biz şimdi şurayı yoklayabiliriz kalanı sanırım. 2, 3, 4. Bir daha atalım. Atmadım, iyi oldu. Atamadım yani. <laughs> Atmadım değil de. Acele etmeye gerek yok. Şimdi burayı iskelet yağmuruna tutturacak herhalde. Büyü yapıyor. Büyücü. Bağlama büyüsü de var adamda. Oo, bu kule gitti. Dur bakalım. Bir şeyler yapacağız, yapacağız. Halledeceğiz bunu.
Abi nasıl yaparız? Şunu arkadan göndereceğim ya. Bu gitsin. Tamam mı? Şimdi o da arkadan geliyor çünkü. Çok iyi. Şuraya Pekka bırakacağım. Bu zıplaya zıplaya gitsin bu tarafa abi. Şimdi şuraya şunu atacağım. Buraya da köstebek bırakacağım. Şimdi bir şeyler olabilir ha. Evet. Çünkü bunu öne atmak saçmalık olacaktı orada. En doğrusu bu oldu gibi bence. Şimdi şunun kafaya şunu bir indirelim abi. Tamam, güzel. Bu niye böyle bir şey yapıyor? İskeletleri gene şeye saldı buradan. Güzel. Buradan prenses bırakalım. Buradan cadalozu koyalım. Cadaloz buradan gitsin. Abi şuradan fıçıyı bırakacağım. Tamam mı? Cadı orayı tutar çünkü. Güzel güzel güzel. Harika. Şimdi şuraya şövalyeyi indireceğiz cadı ölünce. Bunlar geliyor. Şövalyeyi indirebiliriz artık. Tamam mı? Buradan şövalye. O şövalye miydi? Kimdi o? Demirciymiş. Hepsi karıştı birbirine ya. Heh, zıplaya zıplaya geçsen oğlum. Aferin. Değişik bir şey oldu ya bura. Vallahi. Bu adam şimdi buradan geliyor. Kimle geliyor belli değil. 3x oldu abi. Aldık. Güzel. Yani 2-1 oldu. Eğlendim ben. Umarım siz de eğlenirsiniz. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.